Selam arkadaşlar. Bugün yine harika bir video paylaşacağım sizlerle. üç versus dört attık oyunun başından sonuna kadar. Her ne kadar oyunun başında bir arkadaşımızı kaybetsek de çok eğlenceli bir maç oldu. Bence siz de beğeneceksiniz. Hadi videoya geçelim.
Adamları açtım ya şu an.
Ya o buraya gelmiş.
Devam ki. Aha.
Abi önümüzde de biri var. Hemen silah bul ya. Hemen.
Patlak mı bulmuş lan o?
Burada da biri var.
Şurada şu kırkta kırkta adam.
Abi burada da biri var.
Karşı binadalar.
Bomba tuttu. Bomba çekti.
Önümde adam var.
Birini baydım.
Önümde adam var.
Öndeki binadan birini baydım.
Baydım ben de birini abi.
H S yedi bende. Aha arkamdan geldi.
Aynen.
Süleyman gir içeri.
Eser abi gelebilecek mi?
O arkamdan geldi. Beni yedi.
Geldik. Neredesiniz siz?
Arkadayım ben.
Tam karşınızdaki adam H S yedi bende. Onun canı bir ya.
Burada al abi.
Ben oradan birini baydım, bomba attım.
Ben ben de oradan birini baydım da.
Öldü. Süleyman seni yemişler.
Aynen yediler kanka, yediler.
Biri atlıyor. Geldi.
Geri kaç abi. Geri çak, kaç, bir canımı toplayayım.
Herkes mi gelsin?
Sağdan geldi. Açılıyorlar Eser, soldan iyi açılmış adam bak ha.
O solda dedim zaten size, solda biri var. Gel abi şu cama çıkalım. Cam diyorum.
Çok açılıyor bak soldan.
Kırk atıyor.
Dikkat et.
Soldaki o yaklaştı sonra. Aha dürbün.
Vereyim mi? Al. Oluyu vereyim al. Olur mu?
Tamam olur abi, hiç yoktan. Hiç boostun var mı?
Al.
Bunu da içeyim. Ezildik ya.
Çatıya atlayayım mı? Ben çatıya atlayacağım ya. Atladım.
Çatı kayıyor Eser ha.
Onlar da çatıda abi.
Aha kaydı. Kaydı. Allah kahretsin uçtu.
Çatı kayıyor dedim.
Gel Emre gel.
Buraya bak.
Gel. Sesi yanaşıyorum.
Bekle abi. Gel abi.
Yalnız.
Gel abi şuradan. Ses ver abi. Ses ver. Evdeler.
Aha içeride.
Yanımda tam.
Bombalayalım mı?
Bombam yok ki. Aa varmış. Yetişmez yetişmez.
Ulan var ya. Yanaşayım mı şu du- kırık duvara?
Üstüne baksana çatıya Eser. Çatıda kimse yok değil mi?
Yok yok yok.
Gel abi gel.
Tamam, soluna dikkat et.
Şimdilik yalnız. Aha içeride.
Atladı.
Atladı. Önümüzde. Biri sağdan geliyor.
Nasıl?
Ben soldakine bakıyorum Emre. Soldaki bende. Geldi. Geldi geldi önümüzde adam.
Bombaya düşürdüm birini.
Gel al.
Gel abi.
Biri sol, solumuza geçmiş. Geldi.
Ha yukarıdan baktı sanki.
Geldi.
Burada burada. Of, arkadan baydı beni. Evet, solda bir kişi kaldı, geliyor.
İşte o piç geliyor.
Geldi, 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 geldi.
Bak.
Geldi. Helal.
Helal lan. Bak o piç soldan geldiği işte.
Hadi evine. Abi yalnız aa, köprüden geçmemiz lazım.
Ne köprüsü? Oo.
Bildiğin köprü.
Dürbünsüz mürbünsüz. Geliyorum.
Ve hiç hasar almadan bir takımı almamız lazım. Yoksa bulutla bir yere varamayız.
Let's go. Bak bir şey demiyorum değil mi ben? Benim iki tane kitim var mı? Bir tane veririm.
Aha, önümüzde araba gidiyor. Buggy gidiyor önümüzde.
Nerede?
Önümüzde yolda.
Aa, çok uzakta gördüm. Takip et. Bunlar köprüye gidiyorlar. Bak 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 bak. Arkanızdayım, arkanızdayım.
Abi bir yakalayalım da şunları.
Emre bunları yerim ben, sen rahat ol.
Bence evde duracak bunlar.
Bakayım. M dördüm full, her şeyim full.
Nereye gittiler?
Bence bilmem, devam et köprü doğru. Köprüye doğru git, ben bakacağım. Vallahi burada, aha köprüler, köprüdeler.
Aynen.
Karşıdalar. Bas bas bas, peşlerinden bas. Gidiyorlar, hala gidiyorlar. Sıkayım mı bir iki tane?
Gidiyorlar gidiyorlar.
Yo yo sıkma dur.
Sıktım.
Sağa gitti değil mi?
Evet, sağa gitti. Durmuş olabilirler ha.
Yo yo tepeye çıktı.
Tepeye çıktı. Peşlerinden mi gidiyoruz?
Tabii canım. Loot lazım abi.
Hayır.
Başka loot nasıl alacağım? Neredeler görüyor musun?
Evet. Sola git, sola git. Yok, görmüyorum.
Hayır.
Aa, dümdüz dümdüz sağ, hafif dümdüz. Evet böyle git. iki yüz otuz beş dümdüz git. Evet böyle git.
Öyle mi? Ben hala göremedim.
Evet. Sen git böyle, ben gördüm.
Bu kesin tek başına, o yüzden kaçıyor ya.
Umarım durmamışlardır. Aa.
Ha. Çok iyi vurdum.
Sen yersin bunu ya.
Tek kişi mi?
E, evin arkasında evet tek kişi.
Oh be, kit gördü gözlerim.
O kadar mı?
Aha.
Ya ne sıkıyorsun, ne sıkıyorsun abi?
Ama bunlara geri oynayacağız. Adam elektriğin orada. Aha da önümüzde.
Araba var sanki. Yok tamam.
Yok yok.
Tamam tamam. Ya niye indin ki?
Sen git bir şey olmaz. Ben seni koruyorum.
Allah!
A V M mi?
Kar bıraktım abi.
Ben mini oynayacağım. Birimiz D M R oynaması lazım. E şu alanları oynayalım, tamam mı?
Ah bir de dürbünümüz olacaktı be.
Senin yok mu şimdi dürbünün?
üç x abi.
Olduğu kadar canım, yani elektrik direğini oynayacağız. Adam bize sıktı.
Şu tepeden, şu tepeden.
Aha.
Aa burada da sıkıyor.
Tepede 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 tepede.
Aga be.
Emre bence ikimiz yeriz bunları.
Yeriz kaç kişi olduklarını bilmiyoruz abi. O yüzden şöyle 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 bir açı almamız lazım.
Aha, araba var orada. Araba var orada. Aynen bir dolan bakalım. Sakın çarpma ama. Burası iyi bence, dur.
Neredeler? Araba nerede?
Ben arabanın oraya bakıyorum.
Ben arabayı da görmüyorum ki.
Araba şurada.
Marked a location.
Attım işaret.
Görmüyorum hiç.
Arabayı görmedin mi?
Arabayı gördüm. Adamları görmedim.
Adam oradan attı. Bence bu elektrik direğin arkadaşı.
Gel abi gidelim o zaman. Durmayalım daha fazla.
Emre basalım şunu ya. Basalım şunu.
Nereyi?
Şu araba üstte, üstümüzdeki adamı basalım ya.
Tek kişi mi ki?
Bilmiyorum. Tek kişi iki kişi sen git.
Gidelim abi. Sizden korkan sizin gibi olsun lan.
Zaten solunda bir evde. Aa!
Nerede?
Burada önünde, önünde, önünde. Önünde. Şurada. Yere yattı.
O oyun ayarları bozuldu sandım ha.
Başkası var.
Allah dürbün.
Of of. sekizi ben aldım ha. Al atıyorum.
Peki. Tamam. Grozası yok değil mi?
Şimdi şu elektrik direğine bakmayalım mı?
Bakmıyor muyuz? Bakacağız tabii.
Aa bak arabası orada.
Bu adam. Nerede?
Arabası aşağıda.
Marked a location.
Bence bu adam o adamdı.
Yok bu adam o adam değil mi? O adamdır.
O adamdı abi.
Peşimi... Ama bak orada da araba var, burada da var araba. Emre biz safe'de değiliz, hadi gidelim.
Hadi abi.
Diyorum. Üst seviye set olsam çok iyi olur.
Bize Groza. Allah!
Vallahi adam, vallahi Allah'ın sevdiği kulusun.
Groza,
Hemen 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 çık, hemen çık hadi.
Ama tüm yedi altmış ikileri attım ya.
Bende yok maalesef.
Geri gideceğim attığım yere.
İndim. Tamam.
elli kurşun neyime yetecek?
Değil mi oran?
Burası.
Bu top mu ne bu? Uçak mı? Aynen. Ben bu dört x'i düşünmem lazım biraz.
Neredeler ama bunlar?
Aa sağ şeyde sene iki yüz kırk attım işaret.
Marked a location.
Altında da var. Kayanın orada da var alt tarafında.
Abi biri sabit duruyor.
Biri Lady Body. Ya niye bırakmıyorum?
Biri de üstte, biri altta.
Onlar üç kişi olabilir mi?
Oo.
Sen, sen görünme. Buna da yakın sıkma.
Onlar üç kişi olabilir mi?
Sen sıkma.
Bilmem olabilir.
Sen sürekli yerini değiştir hatta.
dört x olmuyor. Emre sendeyiz. Benim bir baygın almam lazım.
Hep body değiyor ya. Gel abi gel. Bunlar bizi arkalayacak.
İndim arabaya. Bence biz önlerine çıkalım.
Şu alanı bir ortalayalım şöyle. Aa evler. Aa balkonda biri var.
Bak arkası ya.
Balkonda biri var. Evin balkonunda biri var.
Aynen aynen. Çatıda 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 çatıda. Abi var ya. Bak bize sıkıyor.
Çatıda çatıda. Evin çatısında.
Gir içeri.
Aa,
Ha, görünüyor kafa. O bacak mı?
O kafası yok başka bir şey yok. Bacak. Emre sen neredesin?
Abi ben arkaya bakıyorum abi. Atladı.
Aynen aşağıda gördüm. Bir bomba gelirse biz mahvoluruz ha. Bence önce arkadakilerle oynayalım.
Abi sen ark... Bomba geldi.
Bomba geldi.
Sen arkaya bak, ben buraya bakayım.
Arkaya bakacak tarafım yok.
Ben pardon ben arkaya bakıyorum, sen oraya bak, pardon.
Okey, kapımızı kırdı bizim.
Hiç sorun değil.
Bomba.
Gördün mü adamın nerede olduğunu?
Hmm. Dikkat et. Yok bize atamadı bu.
Geç şu ön taraftaki binaya.
Bir çıkarsam hangi şey yapar beni? Olmaz çok ağır. Adamı havada vurdum havada.
Çok iyi, çok iyi.
Şurada kırıkta. Şimdi sıra bende.
Mavi eve girebilirsek çok iyi olur ya. Şu arkadakiler de görünmüyor ki abi. Nereden dolandılarsa artık. Kendime bomba attım ya. Tarıyorlar abi bizi. Çok iyi abi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Eser abi. E, abi burada nasıl sesin gider ya?
Enemies ahead!
Eser. Şey, ee, Emre.
Efendim, efendim.
Şarjı bitmiş onun, o yüzden öyle oldu.
He, şeyin mi? Tamam. on yedi kişi. Abi oyuna yani yapacak bir şey yok. Sessiz şekilde devam edeceğiz. Nerede bunlar? Aa, gördüm. Aldım onu.
Wow! A- abi sık abi sık. Abi sıksana oraya. Tamam gel beni kurtar. Tamam tamam. Cover'dayım. A- al- alan gelmeden. Bunu vurdular. Çok iyi çok iyi. Yardım ettiler bize. üç kişi kaldı. Alan gelmeden umarım gidebiliriz. Yardım ettiler resmen bize. Abi önü sislesene. Solda da biri var ona göre. Abi. Kurtarsana beni. Gel gel. Parça pinçik oldu yelek ya. Abi nereden vuruyorsun? Abi nereden vuruyorsun? Bu ne? Abi çok sinirlendim ya. He tava çek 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 tava. Tavayla alacaksın he çek.
İyi duyuyor musun peki bizi?
Abi nasıl vurmuş bu? Evet şu an iyi duymuş. Şimdi bu hile değil mi? Bu hile değil mi abi? Bu hile değil mi ya?